Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hocam. Bugün sizlere eğer huzursuzsanız, mutsuzsanız kendinizi toplamak için ve olumlu bir hale gelmek için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Buraya yazdığım kağıda nokta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz ve çıktısını aldığınız kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Daha sonra 15-20 gün içinde olumlu sonuçları görmeye başlayacaksınız. Ama bunu yapmadan önce bana mesajla Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız faydası olacaktır. Çünkü orada herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bu sorunların nereden kaynaklandığı, nereden geldiğini görüp size daha ayrıntılı bilgiler de verebiliyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana ulaşıyorsunuz. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere nasibinizin açılması için gerekli olan işlemi anlatıyorum. Nasibinizi açmak için bu yaptığımız işlem 20-25 günlük bir süreçte çevrenizde erkeklerin gözüne ya da kadınların gözüne iyi görmenizi sağlayacak olan bir işlemdir. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısından çıkartıp evinizin etrafında güzel bir yere gömüyorsunuz. Ama bunu yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazın. Üzerinizdeki büyü, muska ne varsa öncelikle bunlara bakalım. Onlarla ilgili de size yol gösterimi yapacağım. Hayatınızdan giden ya da benzeri şeyler varsa bunlarla ilgili de ücretsiz yıldızname bakımında faydalanabilirsiniz. Ercüment Hocam Instagram kanalından yazıyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterli.